Starfield başta Elder Scrolls ve Fallout serisi olmak üzere birçok oyuna imza atan Bethesda oyunu stüdyosunun 25 yılın ardından oluşturduğu ilk yeni evren.
Muhtemelen seriye dönüşeceğini düşündüğümüz bu oyun, oyun dünyasında oldukça önemli bir yere sahip diyebiliriz.
Starfield maceramız bir maden ocağında başlıyor. Daha ilk işimize ne olduğunu bilmediğimiz metalik bir eser buluyoruz ve dokunduğumuz gibi bizi görsel bir şölen gösterip bayıltıyor. Uyandığımızda da klasik bir “Adın bu muydu? Buradaki veriler tanıdık geliyor mu?” klişesiyle karakter yaratma kısmına geçiyoruz. Eğer Starfield'ı takip ettiyseniz karakter yaratma ekranında bolca görmüşsünüzdür. Nispeten detaylı olan karakter yaratma kısmına özellikle değinmek istememin sebebi ise burada yaptığınız arka plan ve karakter özellikleri seçenekleri. Arka planda karakterinizi seçtiğiniz geçmiş, oyuna başlayacağınız yetenekleri belirliyor ve oyunun bazı kısımlarında diyaloglarda bu geçmişinizi kullanarak cevaplar verebiliyorsunuz.
Mesela karakterinizi içine kapanık bir karakter yapabiliyorsunuz, empati kurabilen bir adam yapabiliyorsunuz, dinine mensup bir karakter bile seçebiliyorsunuz.
Bunların pozitif ve negatif etkileri olmasının yanı sıra yine NPC'lerle girdiğiniz diyaloglarda karşınıza çıkabiliyor. Eğer bir özellikten sıkılırsanız da bunu yine bir rol yapma oyununa uygun bir şekilde alakalı bir yerde kaldırabiliyorsunuz. Ben mesela empati özelliğini seçmiştim. Şehirdeki doktora gidip "Doktor bey, empati kurmak beni çok yoruyor. Yok mu çaresi?" deyip belirli bir ameliyat ücreti karşılığında kaldırabildiğini söyledi. Havalı bir karakter yaptıktan sonra da karşınıza Constellation adlı galaksiyi keşfeden bir ekibin üyesi Barrett çıkıyor. "Bu metalik eserleri topluyoruz biz. Bunu bizim dükkana götürsene" diyor ve eser toplama maceramız başlıyor. Starfield'ın senaryosunun hedefi gördüğünüz üzere gayet basit. Ancak ana senaryoda ilerledikçe işler bu basitlikten çıkıp bazı noktalarda beni şaşırtan çok olay oldu. Hatta işler bir ara bayağı karmaşık hale geliyor. Spoiler olmasın diye söylemiyorum. Oyunda ana görevlerden ziyade oldukça fazla yan görevlere de yer verilmiş. Hatta bu yan görevler oldukça iyiler. Yan görevleri güzel yapan şey Starfield'ın evreninin çeşitliliği. Bin bir çeşit insan ve bin bir çeşit dertleri var bu insanların. Yeni ekipmanlar almak için sisteme sızmamı isteyen madencilik firması sahibi mi dersiniz? 200 yıl önce yola çıkıp da teknoloji sıçraması yüzünden gittikleri gezegene çoktan beri konmuş olan koloni mi dersiniz? Taşıdığı kargodan haberi olmayan bir uzay kamyoncusunun o kargo yüzünden galaksideki her topluluğun başına ödül koyması mı dersiniz? Daha yaptığım ve anlatabileceğim o kadar fazla yan görev var ki hepsi de birbirinden iyi. Bu yan görevlerin ve neredeyse çoğu ana görevin en güzel yanlarından biri ise görevleri nasıl yapacağınıza dair pek bir sınırlama olmaması. Eğer uygun yetenekleri açtıysanız konuşarak da, tehdit ederek de, rüşvet vererek de çoğu derdinizi çözebiliyorsunuz. Eğer partinizde biri varsa bazen o bile yardımcı olabiliyor. Eğer uygun yeteneklere sahipseniz. Çoğu görev farklı bir şekilde farklı bir sonuca ulaşarak sonlanabiliyor. Biliyorum bu anlattıklarımın çoğu rol yapma oyununa uygun şeyler. Zaten olması gereken şeyler biliyorum ama oyunda o kadar hoşuma giden ve birbirine giren şeylerle karşılaştım ki. Mesela ana görevleri bir tanesinde bir gezegene gidip bir binadan bir şeyler almam gerekiyordu. Bu terk edilmiş gezegendeki binaların çoğunda genellikle korsanlar bulunuyor. Bunun bilinciyle gittim gezegene. Silahımı çekmiş bir şekilde binaya doğru koşturmaya başladım. Tam nişan aldım. Sıkacaktım ki kimse bana tepki vermiyor. Tam aha oyunda glitch yakaladım diyordum ki birkaç saat önce bir yan görev için korsanlara katıldığımı hatırladım.
Kendimi ve olayın getirdiği o anki şoka gülerek elimi kolumu sallaya sallaya binaya girip alacağımı alıp çıktım. Dediğim gibi böyle şeyler zaten olması gereken şeyler ama boşluğunuza gelince çok güzel anlar olabiliyor. Oyun çıkmadan önce keşif kısmı bir hayli bulanıklaştı. Oyundan videolar, buradan ilerisine gidemezsin uyarıları sızarken oyunu oynayan biri olarak bir hayli şaşırdığımı ve güldüğümü söyleyebilirim bunlara. Çünkü geri dön uyarısıyla bir kere bile karşılaşmadım. Oyunu gömdüğüm 60 saat boyunca. İndiğim çoğu gezegende işimi görüp çıkmış olmam da kaynaklı olabilir belki ama sürekli analiz dürbünü açıp "Aa şurada bir şey varmış" diye diye dolandığım ve her şeyini gördüğüm gezegen sayısı da az değil. Yarım saat boyunca oradan oraya hoplayıp yeni bir doğal oluşum, gezegene özgü yaşam belirtisi, mağaralar ya da terk edilmiş binalar buldum. Yaşam olan ya da zaten insanların şehir kurduğu gezegenler bir hayli güzel. Ama Starfield'ın cyberpunk şehri Neon, iki farklı koloni topluluğun merkez şehirleri olan New Atlantis ve Akila City, bizim şu an güneş sistemimizde hayatın olduğu tek gezegen olan Mars'taki Cydonia ve daha nicesi kendine has tarihleri olan detaylıca tasarlanmış yerler. Beni keşif konusunda asıl tatmin eden şey ise uzayda karşılaştığım yerler. Bazen bir büyük anneyle karşılaşıyorsunuz. Gel yemek hazırladım beraber yiyelim diyor. Ya da daha önce yan görev yaptığınız bir karakterle karşılaşıp şu ana kadar neler yaptıklarını sorabiliyorsunuz. Böyle ufak ama oyun evrenini canlı tutan ve her yeri görmeye teşvik eden oyunları gerçekten seviyoruz. Oynanışı özelleştirmeyi de bir hayli yeterli buldum. Oyunun size sunduğu yetenekler gerek deli gibi agresif, gerek pasif, gerekse de gizlilik odaklı oynamanızı bir hayli olanak sağlıyor. Silah ve uzay kıyafeti geliştirmeleri herhangi bir sınırı yok. Gezegene konabiliyorsunuz ve karadaysanız her yere karakolunuzu kurup buraya istediğiniz karakteri atayıp kullanabiliyorsunuz. Partinizdeki karakterlerin yeteneklerini belirleyemiyorsunuz ama hepsini istediğiniz ekipmanlarını kullandırabiliyorsunuz. Oyunda silah çeşitliliği bol. Eski ve yeni bir sürü silah var. Balistiğinden, lazerinden, enerjisine kadar hepsi var. Kullanması da gayet iyi hissettiriyor. Düşmanların tepkileri gayet yerinde. Kafalarını sıktığınızda ah gözüm diye bağırıp etrafta bir sürü aptal aptal dolanıyorlar. Sırtlarındaki jetpack'i patlattığınızda jetpack'le beraber uçuşa geçiyorlar. Her şey gayet güzel. Ama oyunun yapay zekasının dengesizliği tüm bu güzel şeyleri bir anda yapma be boyutuna getirebiliyor. Bazen düşmanlar gayet mantıklı hareket edebilirken çok fazla düşmanla çatışıyorsanız bazıları dolanıp arkadan vurabiliyor ya da canları azalınca anlamlı bir şekilde geri kaçabiliyorlar. Gizlilik yeteneğini de açtıysanız ve gizlilik odaklı oynuyorsanız yaptığınız hareketlere göre tepki verebiliyorlar. Ama bazen de dibinde olmanıza rağmen sizi sallamıyor biliyorlar. Bomba attığınızda etrafa şapşal şapşal bakabiliyorlar. Üstünüze doğru koşup hızlarını alamayıp sizi geçip çatışmanın apayrı bir noktasına, hatta bazen çatışmayla hiç alakası olmayan bir yere gidip siz ona gidene kadar ellerinde silahlarıyla öyle durabiliyorlar. Bir diğer ufak problem de düşman çeşitliliğinin azlığı. Genellikle çatışmalar ya insanlarla ya da robotlarla ya da uzaylı hayvanlar, yaratıklarla oluyor. Bunların da pek bir varyasyonu yok. Oyunun nispeten daha ayakları yere basan bir uzay bilim kurgu oyunu olduğu bilgisini hatırlayınca Kabul edilebilir oluyor ama en azından exo kıyafetleri insanlar ya da daha farklı uzaylı yaratıklarla biraz daha çeşitlendirebilirmiş sanki. Bir sürü farklı silah modifiye edip hala aynı düşmanı sıkmak biraz sıkıyor. Son zamanlarda biliyorsunuz ki AAA şirketlerinin oyunları çıktıktan sonra optimizasyon sorunları ve neredeyse sayısız glitchlerle dolu oyunları bizlere sundular. Ardından özür mesajı paylaşarak oyuna yüzden fazla güncelleme yaparak oyunu düzeltmeye çalıştılar. Bundan dolayı Bethesda'yı tebrik ettim. Dünyası bu kadar geniş ve ayrıntılı olan bir oyunda nadir bir iki kere sıkıntı yaşadım, o kadar. İlerlememi engelleyen ya da çökerten problemlerle de karşılaşmadım oynadığım sürede. Oyunun müzikleri harika. Her farklı gezegene girdiğinizde o gezegenin atmosferine göre bir müzik uydurmuşlar. Bunlar da gayet iyi müzikler. Oyunun premium versiyonu alanlar oyunu şimdiden oynayabiliyorlar. Oyun 6 Eylül'de çıkış yapacak. Oyun daha çıkmadan inceleme puanları yayınladı ve gayet iyi duruyorlar. Sadece ING neden 7 vermiş bilmiyorum. Ve sanırım oyun dünyasını ikiye bölecek bir oyun olabilir bu. Fakat Bethesda'yı 8 yıl içerisinde sadece bu oyunu geliştirdiği ve biz oyun severlere ulaştırdığı için teşekkürü borç bilirim. Umarım oynamak isteyen herkes oynama fırsatı bulur da bu oyunu oynarlar. Buraya kadar izlediysen sana da teşekkür ederim. İyi oyunlar.